Merhaba, ben Buket. Uluslararası İlişkiler Bölümünde dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bir buçuk senedir de bölümümüz hocalarından Profesör Deniz Sert'in kısmi zamanlı araştırma asistanı olarak çalışıyorum. Benim gibi kariyerini akademide devam etmek isteyen biri için çok büyük şanslara sahip oldum. Bunlardan bir tanesi bu sene içerisinde hocamla beraber eş yazar olarak yer aldığım bir kitap bölümümüz yayınlanacak. Bunun için oldukça <laughs> heyecanlıyım bu arada. Bu da tabii hocalarla sahip olduğumuz birebir iletişim olanağının getirdiği bir seçenek. Çünkü ben akademiden ilerlemek isteyen bir insanım ama aynı zamanda okulun hocalarının sahip olduğu hem kamudaki hem de özel sektördeki ya da uluslararası organizasyonlardaki bağlantılar sayesinde aslında herkesin hemen hemen kariyer seçenekleri için o network'ü kurabileceği bir insan var. Mesela okulun özel sektör bağlantıları da aslında çok işime yarayan bir şey oldu. Çünkü bundan iki sene önce kadar özel sektörü deneyimlemeyi isteyen biriydim. Ve bu sayede okulun hani bağlantılarını kullanarak bir firmada dört aylığına bir insan kaynakları staj deneyimim olmuş oldu. Ve bu da aslında gelecekte ne yapmak istediğimi belirlememde benim için çok büyük bir fayda sağladı. Bunun dışında seçmeli ders olanaklarımızın çokluğu da aslında kendi özelleşeceğim alanı belirlememde çok etkili oldu. Çünkü Latin Amerika siyasetinden Afrika siyasetine ya da Türkiye'nin Rusya'yla ya da Almanya'yla ikili ilişkilerine kadar her alanda çalışan bir hocamızın olması, hani bu alanlara biraz daha giriş bağlamında göz atıp kendi kararımı verebilmemi sağladı. Aynı zamanda hocalarımızın köklü bağlantılarından bir tanesi mesela her hafta Türkiye'nin ikili ilişkilerini o ülkedeki eski büyükelçilerden dinleyebildiğimiz bir seçmeli derse bile katılabilmemizi sağladı. Bu bağlamda özel sektörden akademiye ya da kamuya kadar farklı kariyer seçenekleri arasından kendi yolunu kendin seçebilmen adına Özyeğin en doğru tercih.